Seninki krallığı birine verecek ama hangisine versin? Üç tane oğlu var. Büyük oğlan diyor bana ver. Ortancı oğlan diyor bana ver. Küçük oğlan zaten o daraklığa da bezi yok. Olmaz öyle şey diyor kral. Şimdi üçünüz de gideceğiniz Kaf Dağı'nın ardında Zümrüdü Anka kuşu var. O kuşu alıp bana getireceğiniz, hanginiz getirse krallığı ona vereceksin diyor. Bizim oğlana yola düşüyorlar. Az gidiyorlar, uz gidiyorlar, dere tepe düz gidiyorlar. Lakin Kaf Dağı'nı bulmak ne mümkün? Sonra bir dervişi rastlıyorlar. Dervişi soruyorlar. Diyorlar ki, derviş baba, bu Kaf Dağı nerede ola ki? Biz oraya nasıl gideceğiz? Ağır olun bakayım diyor derviş. Öyle diyor, kolay değil o işler. Şimdi diyor şu karşıki tepeyi aşacaksınız. Karşınıza bir çeşme çıkacak. Çeşmenin başında bir at var. O ata ikna ederseniz diyor, at sizi alır, Kaf Dağı'nı götürür. Bunu duyar duymaz büyük oğlan sen yel yepere koş, kardeşlerinden evvel çeşmenin başına varmış. Bu da ne? Çeşmeden su yerine irin akıyor. Böyle demiş. Bu ne biçim su be demiş. Sonra bakmış bir de çikin mi çikin bir kurbağa duruyor çeşmenin başında. Ona da dönmüş. Sen ne çikin bir şeysin be demiş. Sen bunu der demez senin kurbağa kocaman bir köpek oluyor. Oğlan önüne kattığı gibi bayırdan aşağı kovalıyor. Sonra ortancı oğlan geliyor. O da aynı şeyleri yapıyor. En sonunda da küçük oğlan geliyor. O da diyor bir su içem diyor. Emme bakıyor su yerine irin akıyor. Fakat ufak oğlan her şeyin iyi tarafını görüyormuş. İrin mirin dememiş. Suyu içmiş. Bir de çok şükür elhamdülillah demiş. Sonra bakmış çirkin bir kurbağa durup dura. Ona da dönmüş demiş ki sen ne güzel bir şeysin öyle. Hem de kalaklan var demiş. Sen bunu der demez senin kurbağa koskocaman bembeyaz bir at oluyor mu? Hem de kalaklatlardan. Oğlanı alıyor sırtını, götürüyor Kaf Dağı'nı. Oğlan oradan Zümrüdü Anka kuşunu alıyor, getiriyor babasına veriyor. Krallığı teslim alıyor. Senelerce adaletli bir şekilde hükmünü sürüyor.
Ee, onlar ermiş muradını, biz çıkam kerevetini. Demek ki demiş kızla, irin mirin demeyeceksin, çirkin mirkin demeyeceksin, her şeyin güzel tarafını göreceksin.
<laughs> Yaşa be Hafize teyze. Ne güzel hikayemiş öyle.
Ya güzeldi ya.
Bir deli de anlatsan ya Hafize teyze.
Yo, şimdi bu kadar yeter. Ebe dur bakayım. Bir çaylar gelsin de düşünürüz bakayım.